Merhaba arkadaşlar. EBOB EKOK problemleri bazı kaynaklarda periyodik problemler olarak da karşımıza çıkan soru tiplerine bakacağız bugün. İki önemli bilgiyle başlayalım. Parçaları birleştirip bir bütün oluşturacaksam. Şimdi bu parçalar ne olur? Mesela e, fayans diyebilir. Elimizde işte boyutları verilen fayansları bir araya getirerek bir karesel bölge genelde ister. Eniyle boyunun ortak katını kullanacağım. E, OKEK hesabı yapmam istiyor. İşte bunları yan yana getirelim, birleştirelim. E, ne olsun? Şöyle bir kare oluşturalım diyebilir. Eniyle boyunun ortak katını alacağım. Parçaları birleştiriyorum. OKEK. Bütünü parçalayacaksam, bütünü parçalama sorusunda da işte dikdörtgen bir bahçeyi kare bölgelere ayıralım diyebilir. İşte üç farklı çubuk vardır elimizde. Bunları eşit büyüklükte parçalara ayıralım diyebilir. İşte ne sorar? En az kaç parça? E, parça sayısı azalacaksa bu parçaların uzunluklarının e, en büyük olması, yani üçünde bölen en büyük sayıyı bulmam gerekir. O B E B'i hesaplamamız gerekir diyeceğiz. Bakalım örneklerde bir başlayalım. Nasıl sorular çok karşımıza geliyormuş bir görelim. kırk, altmış dört ve seksen sekiz kilogramlık üç farklı cins pirinç eşit büyüklükteki torbalara hiç, hiç artmayacak şekilde koyulacaktır. Bazen sorularda yazar, birbirine karıştırılmadan da der. Yani buradaki sorunun amacı zaten kendini belli eder. Eşit büyüklükteki torbalara hiç birbirine karıştırılmadan ve artmayacak şekilde diyelim. En az kaç torba gerekir? Şimdi üç poşetim var, üç çuvalım var. Bunları ne istiyor? Parçalayalım istiyor, bölelim yani. O B E B bulmam gerekiyor öncelikle. O B E B kaçın? kırkın, altmış dördün ve seksen sekizin. Hepsinin sekizin katı olduğunu görüyorsunuz. Görüyorum gördüğünüzü. sekizin beş katı kırk, sekizin sekiz katı altmış dört, sekizin on bir katı seksen sekiz. O zaman şimdi içerisine ortak böleni bir gelecek. O B E B'i içeride bir geliyor. sekiz kere birden e, yukarısına O B E B'i kaç gelecek? sekiz. Yani sekizer kilogramlık poşetlere koyabilirim. Kaç tane koyarız? İşte o da parantez içindeki sayılar. Birinden beş tane. sekiz kere beş kırk. Diğerinden sekiz tane. Diğerinden de on bir tane, yani yirmi dört tane torbayla bu işlemi yapabilirim. otuzdan fazla torba kullanılmak şartı deseydi bu sefer sekizer kilo poşetlere koyarız ama daha fazla poşet olacak. sekizin yarısı. Yani üç sayıyı da bölen en büyük değil, onun bir küçüğü. dörder kilogramlık poşetlere de koyabilirdim. O zaman on, on altı ve yirmi iki olurdu. Toplam e, kaç olurdu? kırk sekiz torba e, gerekir derdik otuzdan fazla olacak şekilde. yirmi dördü bulduktan sonra yirmi dördün katı olan her sayıyı yine e, söyleyebiliriz. Boyutları kırk ve yetmiş metre olan dikdörtgen biçimdeki bahçe eş kare bölgelere ayrılacaktır diyor. En az kaç bölge elde edilir? Şimdi ben çizip ondan sonra devam edeyim soruya. kırk metreye yetmiş metrelik bir bahçe. Yani karelerle dörde yedi şeklinde gösterdim. Her biri on birim olabilir. O B E B'i öncelikle hesaplıyoruz. Böleceğiz ya. O B E B'im kırk ile yetmişin O B E B'i. E, on parantezini alınca dört ile yedi kalacak. dört ile yedi arasında asal. Yani iki sayıda ona bölünür. ondan büyük ortak bir tam bölenleri, tam sayı bölenleri yoktur dedik. Yani onar birimlik e, kenarlar elde edeceğiz. Eş karelere bölelim diyordu. ona onluk karelere böleceğiz. Çizerek şimdi ben tekrar devam edeceğim. Çizmek biraz zor oldu ama e, onar birimlik kareler oluşturdum. Eni boyu on olan. E, yukarıda kaç tane olacak? yedi tane yan yana. Alt alta da dört tane. yedi kere dört yirmi sekiz tane eş kare elde edebiliriz. Bazen şu şekilde de yazabilirim. kırk çarpı yetmiş bizim alanımız. Onar birimlik uzunluklara böleceğim için kırk bölü on. Kaç olur? kırk bölü on dört. yetmiş bölü on yedi. dört kere yedi yirmi sekiz tane ne elde ederiz? Eş kare. yirmi sekizden fazla diyorsa bu sefer kenar uzunlukları ondan daha küçük bir böleni olan beşe eşit olur. O zaman ikişer katı sekiz kere on dört yüz on iki tanedir diye bileceğiz. Bir sonraki soruya da bakalım. Boyutları kırk ve yetmiş olan dikdörtgen biçimdeki bahçe kare bölgelere ayrılacaktır. En az kaç bölge elde edilir? Ben derslerimde konuyu anlatırken öncelikle bu soruyu sorarım. Ardından diğer soruyu sorarım. İkisinin farkı neydi dersek bir önceki soruyu hatırlayalım. Eş kare diyordu az öncekinde. Burada eş kare demiyor. Boyutlara çok dikkat etmeden bu sefer çizmeye çalışacağım. kırka yetmişlik bir neyimiz var? Dikdörtgenimiz olsun şöyle. Eş demediği için kırka yetmişlik bir karton var elinizde. Kare bölgeler oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bakın şöyle kırka kırklık bir tane kare oluştururuz. Bakın bu birincisi. Ne kaldı? otuz kaldı. E şuradan bir de otuza otuzluk kare oluşturalım. otuza otuzluk bu ikinci karemiz oldu. Geriye kaç kaldı? Burası on birim. Burası otuz birim. Eğer kenarlardan bir diğerinin katıysa artık bunları yan yana e, bölebilirsiniz. Yani otuzu da on, on, onluk üç tane kareye ayırabilirim.
Ne olacakmış cevabımız? Toplam beş tane kare bölge oluşur. Siz öbür çözüme o kadar alışırsınız ki böyle bir soru geldiği zaman e, dikkat etmeyebilirsiniz bu soruya. Şimdi aynı soruyu şöyle sorabilir. Köşelerine birer tane ağaç dikilecek diyebilir. Eş kare demiyorsa, dediği zaman birazdan bakacağım. Eş kare değilse bir, iki, üç, dört, beş, sayacağız tek tek. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane diyeceğiz. Köşelerine birer ağaç diyorsa bizim on iki tane köşemiz var. O zaman on iki tane ağaç dikebiliriz e, deriz. Boyutları kırk ve yetmiş olan dikdörtgen biçimindeki bahçe eş karelere ayrılıp her karenin köşelerine birer tane fidan dikilecek diyor. Bakalım yine. Yine az önce çözmüştük zaten kırka yetmiş olduğu için O B E B'ini buluyordum önce. O B E B'im on birim. Eniyle boyun O B E B'ini aldım. Şimdi onar birim uzunluğunda ene ve boya sahip kareler oluşturdum. on çarpı onluk. kırkı ona bölersem dört, üst üste dört tane, yana doğru da yedi tane. Şimdi benden köşelerine fidan dikelim diyor. O zaman saymam lazım. Şimdi yedi tane köşe varsa, yedi tane kenar varsa sekiz tane köşe olması lazım. Yani şöyle düşünelim. beş tane elektrik direği varsa bunların dört tane aralık vardı değil mi aralarında? Bir eksiği kadar. O zaman yedi aralık varsa sekiz ağaç saymam lazım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane saydım. Bu sırada kaç tane o zaman? sekiz. Köşelerine birer fidan derken her karenin. Şimdi benim yirmi sekiz tane karem vardı az önce söylemiştim. yirmi sekiz çarpı dört diyemem. Çünkü şu ağaç bir, iki, üç, dört tane karenin de ortak köşesi. O zaman oraya bir tane dikmem lazım. dört çarpı dört demeyeceğiz yani. Aynı ağaç oluyor. E, dört köşeyi de e, dört karenin köşesinde e, belirtiyor diyelim. İkinci sıraya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E, gene sekiz. Hepsinde sekiz. Şu sıraya geçersem sekiz. Dördüncü sıraya geçersem sekiz. Beşinci sıraya geçersem sekiz. Benim öncelikle O B E B'i bulduktan sonra dört çarpı yediden yirmi sekiz tane neyimiz vardı? Kare bölgemiz vardı. yirmi sekiz bölge vardı. Şimdi ağaç sayısını istediği zaman, köşelerini istediği zaman daha doğrusu birer fazlası. beş kere sekizden kaç tane? kırk tane köşemiz vardır diyeceğiz. O zaman cevabımız burada kırk fidan olacak. Köşelerine ve ortalarına birer tane derse o zaman kırk artı yirmi sekizden altmış sekiz tane fidan dikilebilir derdik.
Bu sayfada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane falan renk var. Ee, biraz Brezilya formalarındaki sponsorlar gibi oldu. Bayağı kalabalık görünüyor ama. Bakalım ne diyor bize? Boyutları yirmi beşe kırk olan dikdörtgen bahçenin çevresine eşit aralıklarla ve köşelere birer tane dikilmek şartıyla fidan dikilecekmiş. En az kaç tane fidan dikilir diyoruz. Notumuzu bir okuyalım aşağıda. Fidan sayısı çevre bölü E B O B'a eşitmiş. E B O B neyin E B O B'u? Eni ile boyunun, yani yirmi beş ile kırkın E B O B. Ben şekli çizeyim yine. Yine burada E B O B'a bakarsak O B E B ya da E B O B. yirmi beş ile kırkın E B O B'unun kaç olduğunu, beş olduğunu görmem lazım. Ben şimdi beşer metre arayla ağaç dikmek istiyorum. Az önceki soruda olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz aralık olması lazım kırkı beşe bölersem. dokuz aralık başına ve sonuna birer tane daha dikiyorum. dokuz ağaç diyeceğim, pardon, aralık değil. Buraya dokuz tane diktik. Aynı şekilde dokuz tane de aşağı diker miyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu ağaçları kesmeyeceğiz sonra. Şimdi yan tarafa geldik. beş tane aralığım olması lazım. bir, iki, üç, dört. Alt ve üst uçlara dikildiği için burada dört tane dikmem gerekir. Kalan bir, iki, üç, dört. Öğrencilik hayatım boyunca ben bunları e, garantiye almak için her seferinde saydım. Her çözdüğüm soruda bunları saymıştım. dokuz, dört daha on üç, on üç, on üç daha bakıyoruz kaç tane diyoruz. yirmi altı tane ağaç diyorum. Tabi saymayacağız. Burada bize bir, bir not vermiş aşağıda. Fidan sayısı, ağaç sayısı, çevresi bölü E B O B'u diyeceğim. Çevremiz nedir dersem çevre. E B O B'umuzu söyledik. Şimdi E B O B'umuz beş dedik. Çevremizde bazen şuna çok düşüyorsunuz. Oraya dikkat edin. yirmi beş artı kırk değil mi? Eniyle boyu. Ama bundan kaç tane var? iki tane var. Bazen A artı B deyip geçiyorsunuz. yirmi beş kırk altmış beş. iki çarpı altmış beş bölü beş. altmış beş beşe bölersem on üç. on üç kere ikiden yirmi altı tane ağaç dikebilirmişiz diyorum. Bir sonraki sorumuza bakalım. Belki videoyu burada bitirebilirim.
Bu sorumuzu da çözelim, öyle bırakalım. Kenar uzunlukları kırk, altmış, doksan olan üçgen biçimde bir bahçenin kenarlarına eşit aralıklarla fidan dikilecektir diyor. En az kaç tane fidan? Az önce ne demiştik? Çevre bölü EBOB demiştim. Çevre bölü EBOB. Neyin EBOB'u? kırkın, altmışın ve doksanın hepsi onun katı olduğunu görüyorum. kırk ile altmış yirmiye bölünür ama doksan bölünmez. Ee, ondan daha büyük bir bölenleri gelmeyecek. EBOB EKOK nasıl bulduğumuz bir önceki videomuzda e, dört tane mi beş tane mi videomuz vardı EBOB EKOK ile ilgili. Oralarda e, izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını, kısa yollarımızda vardı. Çevresinde ne yapacağım? Toplayarak kırk, altmış ve doksan toplarsam ne yapacak? yüz doksan. yüz doksan bölü ondan on dokuz ağaç dikilebilir, fidan dikilebilir diyorum. Ee, çizmeme burada herhalde gerek yoktur. Bu videomuzu bu beş altı soruyla kapatıyoruz. Biraz da OKEK soruları gelecek sanırım. Onu da ikinci videomuzda üç videoda problemlerini bitirmeye çalışacağım. Diğerlerini de izlemeyi ihmal etmeyelim. Görüşürüz.